Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Yazmalarınıza çokça yakışacak muhteşem bir efsane model olacak arkadaşlar. Ben severek, beğenerek hazırladım. Umarım sizler de yapar, dener, çeyizlerinize, bohçalarınıza koyarsınız bu güzel modelimi. Ee, kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenli alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşamasına başlayalım arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde ben yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Yeşil kısmı böyle ilerleyecek. Şuralarına modelimi yapacağım. Şimdi burada altı tane zürafa yaptım. beş tane zürafamız arada kalacak. Şimdi altıncı zürafamın içine ipimizi geri alıyorum. Şimdi buraya üç tane aynı boyutta kiprik yapacağız. Böyle aynı boyutta kipriğimizi buraya hazırlayalım. üç tane kipriğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi üçüncü kipriğimin içine ipimizi geri alıyorum. Şöyle geriye alırken birazcık şurayı bol bırakalım. Hafif şekilde şuraya dört tane kiprik çalışacağız. Şöyle küçük dört tane kipriğimizi şu geçiş yaptığımız şu araya yapalım. Kipriğimizin boyunu önce şöyle ayarını yapalım arkadaşlar. Sonra tutup çekelim. Aynı boyutta hemen bir tane daha yapalım.
Evet. Bu şekilde dört tane kipriğimizi buraya hazırladım. Şimdi iki tane zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafamın içine şöyle ayarını yaparak iniyorum. Şöyle önceden sıkmadan arkadaşlar şuradaki ayarını şöyle elimizde yapalım. Burası ne bol ne de çok, böyle sık olsun şekilde. Sonra ipimi iyice çekiyorum. Yine arada beş tane zürafa bırakacağım. Sizler bu aradaki zürafanızı zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen altıncı zürafamı da yapıyorum. İçine geri ipimizi alıyoruz. Yine aynı şekilde bu şekilde ilerliyorum. üç tane aynı boyutta kipriğimizi yapacağız. Şimdi bu ipimi üçüncü kipriğimin içine şöyle alıyorum. Bakın alırken şurayı hafif şöyle bol alıyorum, yukarı doğru hafif. Şuraya dört tane kiprik. Böyle dört tane kipriğimi yine hazırladım arkadaşlar. Yine burayı inerken ipimizin ayarını yapalım. İki tane zürafa bıraktık. Sonra şöyle düzeltelim. Modelimin ilk aşaması böyle olacak. İlk aşamam bu şekilde yeterli arkadaşlar modelimi çıkarmak için. Evet, bugünkü oyam bu şekilde. Böyle küçük küçük sıralı çilekler konduracağız. Bu şekilde arkadaşlar.
Hemen önce siyah ipimi aldım. Kipriklerimin içine küçük küçük kiprik yapacağız dip kısmına. Her kipriğimin içine şöyle küçük kiprikler yapalım. Şöyle direkt geçiyorum. Geçerken aradaki ipimizi çok bırakmayalım arkadaşlar. Bayağı sıkı olsun biraz. Evet. Bu şekilde siyah kısmımızı da tamamladım arkadaşlar. Hemen kırmızı ipimi aldım. İlk kipriğimin içine tutturuyorum. Şimdi buraya şöyle tekrardan battım. Çift düğümlü arkadaşlar. Şöyle ufak kiprikler yapıyorum. Küçük, yani sık iğne gibi küçük kiprikler hazırlıyoruz. Yandaki kipriğime geçtim. Buradaki aradaki e, geçiş şu şekilde olabilir. Çok sıkı geçmeyeceğiz. Küçük zürafa şeklinde kalsın arada. Bu şekilde başa kadar geldim. Şimdi burada dört tane oldu arkadaşlar. İpimi geri şu ilk araya geri alıyorum. Şuraya.
İpimi şöyle geri aldım. Şu ipim altta kalıyor biraz. Şimdi buraya yine aynı şekilde çift düğümle küçük kiprikler yapıyoruz. Yine yandaki boşluğa batıyorum. Çift düğümle küçük kipriğimizi yapıyorum. Şimdi sayım üç oldu arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi iki tane yapacağız. Geri alıyorum yine ipimi. iki, bir bitiriyoruz. Hiç ip kesintisi olmadan çileklerimizi bu şekilde tamamlayacağız. Şuradaki geçiş iplerimizi çok sıkmayalım arkadaşlar. Şu arada kayboluyor onlar. Şimdi bir tane kaldı. Tekrardan ipimi geri aldım. Şimdi buraya da iki tane kiprik yapalım. Küçük kipriğimizi tepesine yapalım. Evet, bu şekilde çileğimi tamamladım arkadaşlar. Hemen yeşil kısmımızı da yapalım. Sizler bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar ama ben böyle biraz daha canlılık kattım. Hemen yapalım. Kipriğimizin içine küçük kiprik yapacağız. İpimi hiç kesmeden yan tarafa şöyle geçiş yaptım. Buraya böyle küçük kiprikleri konduralım arkadaşlar.
Evet, modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çok zarif, gösterişli, muhteşem bir oyam oldu arkadaşlar. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinize koyun arkadaşlar bu güzel modelimi. Bu şekilde görünümüne şöyle bakalım. Şöyle de bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim. Ee, bu sıklıkta en az dokuz yüz elli bin T L arasında başlayabilir arkadaşlar. Tabi işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da dokuz yüz altı yapabilirler. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.